Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu scooter'ı anlatacağım.
Adı ne?
Adı
Dechatlon.
Dechatlon oxelo Mid beş.
Nedir özellikleri?
Şu. Şunu şöyle şöyle kapalı duruyor. Sonra şu açıyorsunuz. Sonra şu şuradan ittirmeniz ittirmeniz gerekiyor.
Oh, oldu. Oldu mu?
Sonra
Evet. It- Hı hı.
böyle katlanıyor.
Ne yapılıyor katlanınca? Niçin katlanıyor? Taşımak için mi?
Evet. Taşımak için katlanılıyor. Şöyle.
Bir taşır mısın? Güzel.
Sonra geri şöyle yaptığınızda açılıyor. Sonra şu yavaşlatma, şu fren,
Güzel. Freni de var.
şunu alıp şuraya takılabiliyor istediğiniz zaman. Yani böyle olabiliyor. Bir de
Boyu ayarlanıyor mu?
evet
Kaç yaş için?
dokuz altı. Ay şöyle ayarlanıyor. Şuna basıyorsunuz, basılı tutuyorsunuz.
Ama üstü gevşetmem gerekiyor olabilir sanki.
Evet. Önce şunu açıyorsunuz. Sonra şöyle şöyle yapıyorsunuz.
Ona hı hı.
Gevşetiyorsunuz.
Şuna yapman yeterli sanki Hazar'cığım. Gevşetmeye gerek yok gibi sanki çok. Tamam, yeterli Hazar'cığım. Şu düğmeye hı hı.
Böyle gevşetiyoruz. Sonra şuna basıyoruz. Ayarlanıyor ama ben yapamadım.
Tamam, ben yardımcı oldum.
İsterseniz siz yapın.
Çek yukarı. Bir dakika, şöyle yapalım.
Ay.
Tamam, oradan şu, şu şuradaki deliğe geldiğinde bir boy ayarlama ayarı var galiba, değil mi?
Evet.
Hı hı.
Sonra bunu tekrar
Şöyle kapatman yeterli galiba.
yok değil. Önce gevşettiğim şeyi açmam lazım. Tamam. Böyle. Şurada bir fren var. Sonra bunun kolları istediğim zaman çıkabiliyor.
Nereden çıkıyor? Düğmeye, o delikteki metale basman lazım galiba. Evet. Çok güzel.
Şöyle.
Aa, onu koyma yeri miymiş o?
Evet.
Çok iyi.
Ben şu düğmeyi tekrar basıyorsunuz.
Bakabilir miyim? Göster.
Şöyle yapıyorsunuz.
Hı hı. Çok güzel.
Oluyor. Bir şey daha göstermek istedim size.
Hı hı. Şurası e, kaydırmaz bir zemin galiba, değil mi?
Neresi?
Resimli kısım.
Şura mı?
Evet, böyle zımpara gibi değil mi? Böyle kaydırmaz bir yüzeyi var.
Evet.
Hı hı.
Başka yeri biliyor musunuz siz?
Ee, bir de amortisörü var galiba.
Evet, bu da şurada.
Çukurlarda falan yavaş girmek için mi?
Evet.
Çok güzel.
Bir de şey, bunun bir ipi var.
İpi e, arabada kaldı galiba Hazar'cığım.
Evet, şuraya koyuyorsunuz. Şurada bir tane delik var.
Çekmek için değil mi? Oradan tutup.
Çekmek için.
Çok güzel.
Öyle yapınca da orası ip gibi oluyor ve güzel görünmeye başlıyor.
Nasıl dik duruyor peki bu? Düşmeden nasıl duruyor?
Bakın onu da göstereyim. Şurada yine şöyle aşağı indiriyorsunuz.
Hmm, dik durması için orada bir ayağı var yani.
Şöyle. Evet.
Geri nasıl?
Nasıl kullanılıyor göstereyim. Ama şunu şöyle. Şöyle yatırmanız gerekiyor. Şöyle yap.
Hı hı.
Bu tekrar dikmeniz gerekiyor. Nasıl biniliyor? Şimdi gösteriyorum.
Evet. Çok güzel.
Bir gelin.
Geliyorum.
Bak göstereyim. Bakın.
Evet. Çok güzel. Güle güle kullanınız. Diğer alacak arkadaşlar da güle güle kullansın, değil mi?
Bir de şey, şöyle bir tane bir şey var. Şöyle şöyle dönebiliyor şuraları.
Hı hı.
Şöyle.
İstediğimiz yöne çevirebiliyor muyuz?
Bir de dönmeyi göstereyim size.
Tabii.
Çok güzel. Harika yön veriliyor değil mi?
Evet. Çünkü şöyle şöyle dönüyor.
Hı hı. Bu güzel tanıtım için Hazar'cığım sana çok teşekkür ederiz. Başka tanıtımlarda beraber olmak üzere.
Biraz sonra biraz sonra biraz sonra videomuz bitecek, size bir şey daha göstereceğim.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.